İşte buluş. Sercan biz bugün bir yere gidecek miyiz?
Yok da bize geleceklermiş.
Nasıl? Kim?
Onu ben de bilmiyorum.
Bir dakika, kim gelecek?
Kim gelecek size? Tamam ben bugün yapıyorum açılışı.
Bugün yapıyormuş açılışı.
Tamam ben geliyorum.
Eray ya açılış yaparsın ya da ben açılış yaparım.
Sen açılışı yaptın zaten.
Kendi derdime ben açılış yaparım.
Sercan ama Sercan olmaz kanka. Sercan Kangal House değil abi. Anıl da değil. Anıl da çıksın.
Benim haberim yok, benim
Baran.
Sercan'la e, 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 neydi lan?
Anıl.
Anıl. Anıl'la Sercan Kangalos değil. Onlar siktirsin gitsin diyor.
Ben gidiyorum zaten onlar.
Ya yarram kafası ne anlatıyor?
Oo Kangal House gelmiş. Sercan dördüncü hayırlı olsun. Sercan dördüncü.
Sercan dördüncü
Hayırlı olsun Sercan Surna.
Helal olsun.
Hayırlı olsun. Sık elini sık.
Hayırlı olsun.
Ben dördüncü herkes Oldu.
Ahmet'in oldu amına.
Hayır onlarla e- evim var. Buraya da gelir çıkarız abi. Siz de bize gelirsiniz.
Ben gelmem.
Biz gelmeyiz. Ben, Eray ben de gelmem.
Ben gelmem.
diyor.
Ben gelmem.
Siz Kangal çatısı altında değilseniz gelmeyiz.
Ben gelmem.
Sen Eray'ın dediğini mi diyorsun? Kendi fikirlerine göre
İki, ikisi de. Benim fikrim Eray'ın fikri.
Ben- Sercan Sercan'a versene bir kulaklığı.
<laughs> Tamam.
Kısa on saniye.
Sercan'a versene Versene.
Kanka ben öyle bir şey demedim bu arada, bu orospu çocuğu söylüyor.
Nasıl deme, ben de
Ha duyuyor musun? Aa ananı sikeyim. Doğru lan, sen vermedin değil mi kulaklığı? Anıl sen niye veriyorsun gerizekalı?
Söyle.
Bir şey yok kanka. Duy- Lan sen nasıl duymadın amına koyayım? Kulaklığı verdi sana adam.
Kanka bu kulaklık yine yarram gibi.
Ses az geliyordur.
Ya yok kanka bir şey demiyorum.
Lan söyle, gülme.
Duydu zaten. Ya duydu duydu.
Ne konuşuluyor ya?
Çok güzel bir ses.
Oğlum Hobbit'e niye öyle bir şey dedin ki?
Ya mal kanka Hobbit.
Kanka bu adamla böyle cücedir ottur o sürekli kalbi var ha bu adamın.
Bana ne?
Al.
Kanka şu kulaklığı alsana, yeter artık bu kadar laf yani.
Kanka Sercan'a laf atıyormuşum gibi şeyler yapsana. Biraz önce aynısını yaptılar.
Ya oğlum sana sövüyormuş amına koyayım.
Oğlum bu adam bu kadar sö- Emir sen de harbi.
Kulaklığı kimden alıyorsun?
Versene bir şey.
Kanka R P işini yarrak gibi yapıyor ya.
Harbiden.
Kanka yarrak R P'ydi ya bu.
Kanka duymuyorum ki amına koyayım. Bu ses çok az geliyor oğlum.
Evet.
Oğlum ben çok iyi duyuyorum.
Oğlum Anıl nasıl duyuyor o zaman?
Bak, inanılmaz az geliyor.
Saçımı ere, Ereğli Kapon gibi yapayım mı?
Konuş bakayım
Yap bakayım.
Tam olarak öyle söylüyor.
Oha aynı yere oldu lan.
Oha lan. Oha.
Siz ne oluyor amına? Biri ense, ense köküme vuruyor, biri kafama.
Cüceler- Neyse beyler hadi uzayın buradan.
Ha, onu vurma. Niye?
Görmek istemiyorum size.
Beyler ben işim iş vakti benim, siz giderseniz.
Ne işi vakti? Eray'ın iş vakti.
Tamam, ben- Aynı şey.
Benim iş vaktim oğlum.
Eray, açılış günü, e, ben de gelebilir miyim?
Ha eyvallah kanka. Gelebilirsin.
Ben ama ben de geleyim.
Neye?
Açılışa.
Bütçeli ama kanka ben orada
Salak.
Ya şu kulaklığı al, bok gibi kulaklık.
o, or- orada ben de varım bütçeli ama kanka.
Bu ne
Ben Bir şey söyleyeceğim Eray, bir şey soracağım.
Baran Koray'ın doğum günü yok mu?
Demeye çalışma.
Var yarın.
Kanka bu nasıl?
Eray.
İşte bu be.
Efendim?
Ben de geleyim açılışa. Ee, bunların böyle çim gibi bir yer var ya, halı saha gibi.
Evet.
Oraya böyle şeyler hmm, standlar koyalım.
Ha.
beş altı tane.
E, parti yapalım.
Bomba klet. <laughs> Yaza veda yapalım.
Her sponsor olsun.
Tamam,
Ya, yaza veda yapalım.
Cin
Tamam parti yapalım.
Abi hayır abi, alkol yerine meyve suyu içilsin. Alkol yok amına.
Tamam abi. Okey Sercan o zaman ee, şu Hobbit'i
O zaman Ben de geleyim mangal yapayım.
Tamam Apokalipsler de gelsin o zaman.
Tamam.
Sen niye gittin ki o zaman.
Tamam bütün ekip gelsin amına koyayım.
Tamam benim bileti ayarlasanız.
Oğlum oraya oraya sığmayız.
Ben veremem.
Yarrağımı sığmayın, yarrağımı sığmayın.
Ben, ben taşınıyorum, ben veremem.
Nasıl?
Herkes beş yüz lira verse çıkıyor benim.
Bir de- Bir de- Bir de beni garanti B B V arıyor sürekli.
Ben de, ben de taşınıyorum.
Aa, ödemeyeceğiz.
Bilmiyorum. Bugün açmadım.
Ödemeyeceğiz.
Bugün bugün aradı açmadılar.
Ödemeyeceğiz.
Bilerek açmadım. Bir de uyuyordum falan. R P'si yaptım da.
Açım ya, yemek yok.
Ne diye arıyorlar seni?
Beni de Turkcell arıyor ya.
Bilmiyorum ki, söylemiyorlar da bir de.
Niye yemek yapmıyorsun?
Neyse abi.
Yemeğim
Kapı çalıyor.
Hadi uzayın buradan. İstemiyorum size.
Ne yapacağım bugün?
Rami kapıyı açsana.
Ben bugün çok şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ne gibi?
Çok.
Neyi?
Ero galiba yeni kartlarını tanıtacaklar ha.
İnanılmaz bir pro- İnanılmaz bir program yaptık bugün biz chatle.
Ha bu arada Eray'ım
Evet.
bir şey isteyeceğimi anladı ya bak.
Hazırda bekliyorum.
WhatsApp'a bakarsın biraz.
Ya sen nereden geldin amına koyayım ya? Oğlum sen kamera mı açmıştın ya?
Ha şimdi geldim daha.
Ne haber?
İyi senden özledin mi?
Baran ne oldu?
İyi. Seni mi?
Evet ben dedim ki beni özlemişsindir diye ben hemen Gümüşhane'ye geldim.
Ama ben seni bu evde hiç görmedim. Neredesin sen?
Kanka ben o alt kat var ya, kulübe köpek kulübesi, onun yanında ev yaptılar bana. Oradayım ben.
<laughs> Sen niye oğlum, niye sen haber vermedin amına koyayım?
Kanka ya.
Sercan sen geliyorsun diye gitti ya aramızda kalsın da.
Aynen. Apo sevmez öyle laballi.
Kanka kalabalık ya. Evin dördüncüsü de benim ha, Emir'e söyle.
Sen nasıl?
Emir- Apo evin dördüncüsüyüm ya.
de teklif etti. Kanka bana teklif geldi.
Ne tek bir dakika, ne teklifi geldi?
Geldi bana
Emir söyle. Emir'e ver.
Emir sen Apo'ya bir teklif yapmışsın.
Emir'e ver.
Ne o?
Ha şey on beş bin lira vereyim.
Şimdi ben de ensene vurayım mı? Benim niye haberim yok?
Ayberk'te biz.
Oğlum bir sussun arkadakiler, sikerim onları.
Orospu çocuğu seni görmüyoruz ki.
Amına koyayım üflemeyin. Vereceğim yarrağı şimdi üfleteceğim size.
Kanka ben çok merak ettim. Ee?
Baksın dedik Apokalipsler.
on beş bin liraya Apo'ya baktıracaklar. Tam var ya mülteci var ya bak.
Kanka. Ha, hayır oğlum öyle konuşmadık şartları.
Oğlum sana bir şey değil mi? Dağıstan'dan zorla göçen.
Nasıl konuştunuz Apokalips'e?
Böyle bir şey attı on beş bin lira.
Kanka on beş bin art on beş bin artı K S I P'lerin yüzde beşi dedim üçüne de.
Tamam bir yere giderse.
Oha.
Kabul mü ettin?
Kanka.
on beş bin artı K C I P'lerin üçünün yüzde beşi diyor.
Yok öyle bir şey kabul etmedim.
Evet oğlum etti etti.
Kabul ettim bunu.
Bu arada Word bu arada Word bence.
Etti.
Özür dilerim. Etmedik amına koyayım.
Apokalipsler kaçları almış? Apokalipsler kaçlarını aldırmış.
Ortasını alıyorum kanka.
Oğlum, Ya çek bu.
Yalan düşünüyorsun değil mi? Kaç milyon dolar diyeyim.
Oğlum sussana.
Emir sana.
Oğlum bak gidin lan şuradan, yayın yapamıyorum lan.
Kime diyorsun?
Oğlum biz gitsek ne yapacağız?
Gene
Doğru.
Dostlarım var işte. Ne
Tamam da kanka susmuyor şu arkadaki bücür.
Yine boş yapmaya başladı mı?
Çok, kanka diyor ki bücür boş yapıyor dedi. Senden bahsediyor diye öngördüm. Yanlış anlamışım.
Ne dedim, ağzımı açmadım, orospu çocuğu niye konuşuyor?
İşte boş yapıyor.
Bak abi bana, abi ben nasıl küfür yiyorum ya?
Çok küfür var ya.
Ben küfür ediyor muyum?
Dağılır beyler bu arada.
Küfür etmiyorsun. Bücür mücür diyorsun sadece. Ama ayıp.
Tamam, kü- Hoş geldin Barış.
O benim değerimi anlayacaktı, ben gitmiş olacağım çoktan.
Oo.
Hoş bulduk.
Ananı sikeyim dedi.
Emir.
Kime niye soktun ayağını ya?
Emir, Emir gel lan.
Emir,
Kardeşimsin sen benim diyor. Öyle şey olur.
Kulaklığı versene.
Yerim lan.
Tamam, şey, oğlum, gel, gel, gel.
Kulaklığı ver, bir kulaklığı versene Emir'e.
Oğlum inanmıyor lan, nasıl bir çocuğa böyle.
Lan bir gelsin gelsin.
Gitti kanka. Ha, kendi odasından geliyor.
Bir, ça bir çağırır mısın? He.
Ha, kendi odasından geliyor.
Kanka yemeğini aldı gitti.
Ben Ya ne yapacağım bir şey yapıyorum. Harbi.
Ha, eve dışarıdan yemek de söylüyorsunuz.
A- a- Adam adamı kırdıysak özür dileriz abi.
Eyvallah.
Oğlum bu adamın çok üstüne gidiyorsunuz ya.
Kalpser. Kalpser sen gittiğinden beri ilk kez bugün Ayberk mutfağa girdi.
Kanka na, ne yaptı kendini? Noodle falan yapmışlar.
Hiçbir şey yapmadı.
Arkadaşlar, Barış, Barış sürekli yemek yemiyor.
Çıkmış dışarı.
Barış ben yayın açıyorum ya. Şey diyor. Anne bana bir yemek falan diye birlikte bağırıyor. Benle birlikte yemek yiyor. Mesela mesela dızcı mesela dızcı malı da öyle.
O ses neydi ama ya?
Şey diyor. Abi açsana bir yemek yiyeyim. Discord'a geliyor kaşıklıyor amına koyayım.
Kanka ama bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Eray, yemek siparişine-
Şöyle bir şey var. Sen, sen yayın açtığında ben kapatıyorum ya.
Evet.
Hani yayını kapattıktan sonra yemek yeme faslına geçiyorum. O ara sen yayın açıyorsun.
Doğru. Bak, Ben hiçbir şey demedim.
izlerken yiyorum.
Chat'teki adamla seni yargıladı. Onu da söyleyeyim kanka.
Bak ben ben direkt senin yayınına özel sipariş veriyorum.
Yazıklar olsun.
Teşekkür ederim. Niye?
Sarıyor ama.
Nefes nefese kaldım amına koyacağım bu
evet.
Emir bir kamera açsana kanka, bir şey diyeceğim sana.
Sen-
Kahve biraz ses. <laughs> Bugün de var ya kahveyi sardık amına koyayım.
Seni bir sikeceğim şimdi.
Abi oturuyor mu?
Neye oturuyor mu?
Yer, abi de, boş ver.
He.
Ya.
Emir ben seni biraz önce bu aralar pardon çok üstüne gittiysem veya seni kırdıysam veya sana veya sana karşı herhangi bir şekilde bir kötü bir şey yaptıysam bunun on katını yapacağım, haberin olsun.
beş yıldır mı?
Ee, az yapmışım demektir. Onu söyleyeyim.
Fark etsen siklemedim, yemeği açıyorum.
Siklemedim değil kardeşim. Ben sana güzel bir şey söylüyorum. Bana diyorsun ki beş sene değil mi? Yarram. Ne yapayım? Kimle uğraşayım? Kahveyle uğraşıyorum. Bir seninle uğraşıyorum. Kadir'le uğraşıyorum ağlıyor.
Güzel bir şey deyince ben sana ne dediğimi anlamadım.
Kadir kardeşim bu arada hoş geldin.
Ne dedin ya?
Hoş buldum.
Eray bak bunlar çok güzel biliyor musun bak.
Kanka yaptıktan ya sonbahara giriyoruz. Tişört mü giysen artık?
Sen döndün mü söyledin Emir?
Oğlum hala vantilatör çıkacak mı?
Kamerayı silsen oğlum.
Oğlum şu kamerayı sil harbiden ya.
Kimin görüntüsünü devre dışı bıraktın?
Kanka ben bir şey kameradan değil bozuldu anlamadım.
Anlayamadım.
Eray,
Türk ifşa kamerası gibi oldu amına koyayım.
He.
Ben sana alış senin gibi <coughs> yapmaya başladım ya. Alıştım amına.
Ne gibi hocam?
Ayran artı kola söylüyorum artık.
Çok oğlum bak.
Obezite farklı bir seviyeye ulaştım.
Bak, hayır, Hayır bak anlatayım. Abi.
Yazık ya size.
Nereye?
Hadi görüşürüz Anıl abi.
Nasıl eve ya?
Anıl abi
Niye eve gidiyor oğlum?
Hadi siktir git.
eve
Oğlum evden birileri gidince ben üzülmeye başladım. Böyle olmuyordu bana.
Kanka evden gidiyor.
Hanımı hanımı kızmış hanımı. Ey, aşkım bana kızma ay.
Herhalde.
Oğlum siktir git de hadi.
He.
Şey yapalım.
Bak ne anlatacak. Abi yemeğe ilk başta ayranı içeceksin.
Ha.
Ayran bence ye- şey gibi değil, içecek gibi değil. Alacaksın abi o ekşimsi tadı, sonra kola içeceksin.
Nasıl
Ben öyle düşünüyorum yemekte. Yani ben, kola
Ben-
Ben de nefret ediyorum. Sen yaptığın şeyden nefret ediyorum.
ben ayran ben ayran artı kola yapıyorum mesela. Hoşuma gidiyor benim.
Kanka bunu ben de yapıyorum Eray.
Yazık ya size.
Mesela tavuk döner yiyeceğim ya.
Buyurun. He, söyle kanka.
Ayran artı kola sipariş ediyorum. Ayranla beraber tavuk dönerimi yiyorum. Ondan sonra kolayı içiyorum.
He.
Ben ayran neden söylüyorum?
A- ayran- ayran tek içilmez, Kola tek içilir ama.
Bu acı biber belamı sikiyor.
He. Yok, kola da içilmez.
Bu benim belamı siktiği için ben ayran söylüyorum bunun yanında. Bu çok çok acı ya.
Kararına saygı duymuyorum, mideni sikeyim. <coughs> Tamam kanka banlayın abi adamı.
Ben duymuyorum.
Tamam seni de banlayalım. Dızcı'yı da banlayalım.
Ayran, kola, çay.
Ya siktir git ebeğin amı kanka.
Arasını ama sen de.
Ayran koydu bir yerden.
Ayran, kola, çay.
Harbiden o neymiş ya?
Ben de otuz bir.
Ero.
Efendim.
Ne zaman oraya geçeriz, ben yemek yiyip geleyim.
Daha var oğlum oyun oyun.
Video var abi.
Video var.
Ha, ben yemek yemeye gidiyorum o zaman.
Mertcan Bahar abi var. Mertcan Bahar da kanalın şifresini hatırlayabildi sonunda.
Ben yemek yiyip geliyorum.
Varlar izleyeceğim mi?
Ne?
Ya da parası bitmiş yani.
Ne izleyeceğim mi?
Var kayıtlarını.
Onu kesin izleyeceğim. O kavga çıksın chatte. Ben artık öyleyim oğlum.
Banlansın değil mi insanlar?
Bir kavga çıksın, ben artık o kaostan besleniyorum artık. O kavgayı görmek istiyorum.
Sercan'la Baran yan yana soru işareti ne alaka?
Oğlum harbi lan Sercan'la Baran uzun zaman sonra yan yana beyler. Aa, yıllar sonra bir yana.
O yıllar oynamasaydın.
Kadir bir şey söyleyeyim, kameran gerçekten rezil bu arada. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Yok böyle değil, niye böyle oldu ben de bilmiyorum.
<laughs> Niye harbi öyle?
Özledim lan seni.
Orada niye yakışıklı olmuş lan?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Özledim seni.
Özledim ben de.
Orada yakışıklı mı olmuş?
Orada sen yakışıklı olmuşsun ha.
Vallahi mı lan?
Vallahi.
Kamerası kapalı gerizekalı, açsana adamın kamerası.
Order. Orada bir şey söyleyeceğim. Sen diyet yapıyor musun?
Eray, ben... Kanka zayıfladım değil mi? Baksana.
Hayır.
Oha lan. O süzülmüşsün o.
Ay, kanka, Kanka otuz kilo eklendi amına koyayım.
Kanka memelerin gözüküyor ya.
Ya oğlum ben gel görmek istemiyorum kanka ben ya.
Gitmiş lan gene, gitmiş.
Bak bak bir, iki, dört, altı.
Gitmiş, gitmiş.
Six pack.
Altı büyük
Eray ben var ya deli kilo verdim.
Efendim? Umurumda değil.
Ha öyle.
Kanka sen ne yaptın?
Eray çözmemiz gereken bir sıkıntı var kanka.
Evet.
Ee, ben de kıllanma gene başladı.
Bakayım.
Nasıl yani?
O ne ya?
<laughs> Var kanka kıllanma, fazlalık bir kıllanma var bende.
Testosteron seviyen yükselmiş.
Onu azaltmaya çalışıyor işte.
Onu azaltmaya çalışıyorum da.
Eray sen o
Sen az önce adamlar arasında sırtınla kafanda kıl birleşik birleşik amına.
Abi onu acil düzeltmen lazım Sercan.
Olur ya Sercan'ın takma.
Senin benden daha kötü bayım durmasın.
Evet oğlum Eray, Eray mağara adamı gibi.
Oğlum hayır arkadaşlar.
Şurada Boynunda var.
Hayır, Anlatıyorum.
Senin var mı sırtında? Benim de yok ki bak aldım.
Hayır hayır. Olay ne biliyor musunuz? Ben doğal maymun
Almışsın işte.
Ben de-
olduğum için benim sürekli var. Ben doğal maymunum.
Kanka senin Avucunun içinde nasıl kıl var Eray?
O zaman sen- sen de testo var.
Ebeğin amı kanka. Al al ebeğin amız. <laughs> May maymunum ben amına koyayım he.
Sen epilasyona gitmiyor muydun lan?
Abi- Oğlum ben epilasyona gittim, sıra göt bölgesine geldi, ben korktum gidemedim, açık söyleyeyim ya.
Domal dediler mi sana?
Domalıyor musun bir de galiba?
Of.
Nasıl? Yatarak yapmıyorlar mı?
Ya bak epilasyonu ben size nasıl bir şey olduğunu anlatayım. Ee, hani eğer düşünenler varsa da öyle hani acıtmıyor acıtmıyor diye sizi kandırırlarsa öyle bir şey yok. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. Çok güzel acıtıyor. Yakıyor bildiğin. Ve kılın çok kötü kokuyor amına koyayım.
He, çok kötü ya.
Çok- Orayı da alıyorlar.
Genital, genital bölgeye alıyorlar mı?
Acıyor.
Ne alaka amına koyayım?
Yani acıyor, haberiniz olsun. Ve e, mesela işte bu neymiş? Buz muz varmış falan. Onları bence yaptırmayın. Buz daha uzun sürüyormuş galiba. Ya- Buz yani buzlu lazer bir şey var.
Buz ne ya?
Acıtıyor mu?
Acıtıyor, o da acıtıyor.
Harbi lan Ogi'ye soralım oğlum biz bu muhabbet adam.
Yani şöyle yaptırdığım bölgeye bağlı mesela. Ee, şey tarafı göğüs şu bölgesi mesela çok fena acıtıyor. Şuralar çok fena yakıyor.
Sırtıma yaptırmak.
Orada yakıyor.
Acımaz o kadar.
Kanka benim sırtım gerçekten çok kötü ya.
Ama sırtın neresi yakıyor biliyor musun? Ee, üst tarafları, a- orta taraflar değil. Ama sonra hoşuna ama sonra hoşuna gidiyor biliyor musun o acı?
bu-
Eray sen,
Dövme gibi mi?
Yok dövme gibi değil. Böyle o sıcaklık yani orada kıvama geliyorsun.
Eray sen tecrübeli bir abiye benziyorsun. Anal bölgesinde neler hissettiğini abi açıklar mısın bana?
Anal bölgesine gitmedim, korktum işte orada.
Niye?
Şey nasıldı Sercan? Sihir yaktırdın ya sen acıdı mı?
İstedim.
Ananı amına
Ya bak Arif şu kaşlarını ya ne yapmışsın sen kaşlarını ya?
Lan.
Şaka mı olur?
Kanka sadece ortaya aldırdım ortaya.
Hayır sen yanları da aldırmışsın.
Vallahi yanları aldırmadım.
Kaşı Aldırmışsın.
Sadece ortaya
Oğlum, Senin kaşların öyle değil.
Aldırmışsın.
Senin kaşların da çimen gibiydi. Saçın gibiydi.
Evet senin de öyle.
Abi hayır. Vallahi ben aldırmadım.
Abi sen oğlum şekil vermişsin. Senin kaşların böyle değil. Böyle miydi chat bunun kaşları?
Bak vallahi vallahi.
Sen, sen yakında alnını da gerdirirsin. Şöyle yaparsın bak Apokalips.
Apo ekrana yaklaş bak, ekrana yaklaş bak.
Bize bak.
Düz bak, düz bak
Kanka çok
Kanka ben niye
ekrana.
yaklaşık
Ready Capone gibiyim ya?
Yaklaş bakayım.
şey,
Çok iyi değil mi?
Kanka düz bakma ya, düz bakma ya.
şaşırıyor. Şaşırıyor.
<laughs> Abi bu İ- İstanbul'a gelenlere bir şey oluyor. Ben anlamıyorum.
Kanka bir şey değil mi?
İstanbul bozuyor değil mi biraz?
Kanka bozuyor ya. Bir
Biz İstanbul'da
Ha.
villada falan kalıyorsun ya.
oturmuyoruz ki artık kanka.
La dışında.
No, ama hayır bir o havasını alıyor bir onun. Oranın.
Bursa'ya daha yakınız.
Apo çok tatlısın yazdı.
Yazmasınlar, sevgilim var. Kızıyor.
Aferin, aferin, aferin.
<laughs> Kanka vallahi kızıyor.
Güzel güzel.
<laughs> Nasıl kızıyor lan?
Kanka vallahi kızıyor ya.
Aferin oğlum.
Ne diyor mesela?
Biz o ye- yayında üstümüzü çıkarttık ya, beni dövdü.
Evet. <laughs>
<laughs> Sen niye soyunuyorsun diyor, dövüyor beni.
Ne yaptı? <laughs> Dövdü mü?
Oğlum tamam da hayır şöyle bir şey
Oğlum senin bir kızdan dayak yediğini hayal edemiyorum ya.
Abi.
de var ama yani seni kadın izleyicilerin de izleyebilir ki niye şey yapıyor ki?
İzliyor.
Ama çıplak
Hayır.
Ama şey tatlısın yazmasınlar.
izlemesin diyor işte.
Ha ama ama
Tatlısı yazsın.
İhmal
ama yo
Kızıyor.
etmesinler.
Apokalipsler gayet bence hani o tatlı anlamında şey yani tatlı bir adam bence hani.
Teşekkür ederim.
Ben soyunayım mı ya?
Anladınız mı? Ben, bence o anlamda söylüyorlar yani.
Apo öyle diyorlar mı harbiden?
Ne diyorlar?
Tatlısın falan diyorlar mı soyununca?
Di- diyorlar. Çok haşin biri oluyorsun diyorlar.
Aşkım dur, Eren, Eren yayındayım, Eren yayındayım.
<laughs>
Order.
Geleceğim.
Kanka ya.
İlgi çekme kardeşim.
Pardon.
Kadir.
Kanka efendim.
<laughs>
<laughs>
Ya senin kamerana ne oldu amına koyayım?
Adam zorbalanmadan ağladı amına koyayım.
Kanka bilmiyorum, on beş dakikadır aşağıdayım ya.
Oğlum harbi ne olmuş buna ya? Bak popişi görüyoruz şu an.
Görmüyor.
Ya Barış içme şu rakıyı artık yeter.
Şu an görmüyorum bebeğim.
O ayran değil bu arada haberin olsun. O ne kanka? <laughs> O nasıl ayran amına koyayım?
Niye bir
Bu ne oğlum harbiden lan?
bir, bir, bir de
Bu direkt, bu direkt yörüğü getirmiş amına koyayım.
<laughs>
yetmiş beş lira almış.
Ulan inanılmaz ya. Apo bomba gibi.
Eray.
Abi efendim.
Attığıma baksana.
Abi Kadir niye biraz önce O B S'i verdi ya?
Kanka. Hallediyorum.
Gitti.
E kanka klip attı sadece.
Düt düt.
Evet.
E.
Hangisi oğlum? Bütün, tüm klipleri atmışsın.
Nasıl lan <laughs> bir dakika.
Bug'lı ya. Bug'lı ya klip linki.
Nasıl şöyle olmuyor mu? Bir dakika.
Tamam hangisini açıyorsun?
Benim kliplerden çık kanka sen boş ver de. Attığım aç sadece. Bak biz ne oynadık.
Oo Barış çok tatlı ya deyip rage quit atmış. Barış siktir git demek istedi yani.
Abicim çok teşekkür ederim. beş yüz ee, Y T L için sağ ol.
Kanka, <laughs>
Bu ne kanka? Bir dakika bir dakika bu ne?
Ekran ver.
Senden çaldık geçen.
Tamam hadi ben kayıdan çaldım da.
Onu bana, bana ataydın.
Niye?
Ama biz ka- kasksız oynadık.
Tamam bok gibi
Bizimki daha çok hasar veriyorduk birbirimize.
Kanka Apokalipsleri on beş kere vurduk, geri kalanlar birer tane yedi.
Yok, Abi ya, bu ne?
Kanka benim var ya sırtımda kayış izi var bu kadar ince.
Kanka bu ne?
Kadir niye donmuş ya?
Ben de anlamadım. Ya da R P mi? Kadir inanmıyor.
Adamın ne dedin o?
Kadir inanmıyoruz kanka hadi tamam. Hadi, hadi.
Bana kamera alsana. Bana kamera
ya, Bana ne oğlum, git kendin al, çalışıyor ne diyorsun amına koyayım ya. Allah Allah.
O ne? Oha.
Kanka yayında karı kız bakıyorlar baksana.
Karı kız bakmıyoruz geri zekalı.
Çıkalım.
Diş, diş
Ha, pardon.
Sercan mesaj geldi. Logitech Logitech Brian nerede diye biri.
diş amına kodum.
Eee ne?
Ananı nerede
Eee beş yüz göndermiş. Eros saçı ne zaman ekleyeceksin kanki gülecek.
Logitech Brian ne lan?
Dostum.
Eray biraz da bu şaka yaparsan gerçekten o N B A'de yaptığım dövme var ya, bir anda böyle soyunacağım ve buramda bir yazı göreceksin.
Tamam bek tamam ben annenin T C kimlik numarasını atıyorum.
Ne
Hey.
Bekle.
Bak.
Tabii tamam ben de Hitman gibi barakod yapacağım böyle okutan amına koyayım direkt <laughs> Instagram'a girecek.
tamam, Sercan, Sercan'ın o zaman altı aylık e, kan tahlillerini atıyorum.
Oha, ben bunu okeyim, en azından temize çıkarım artık.
Onu
Şu artık temiz oğlum, artık temiz.
He. Baran.
Böyle deyince de sanki uyuşturucu bağımlısı gibi oldu.
Şeker eksiktim ya, AIDS kaptım orası bir şey.
Bak Chat.
AIDS'im de bari.
Ben bu lafı ben herhangi bir şekilde birine hakaret ettim bu yayın.
Bana ettin orospu
Emir abi hariç.
Ettin.
Emir hariç. Emir hariç.
Yok.
Etmedim abi. Kimseye küfür etmedim ve sabahtan beri küfür yiyorum.
Ettin.
Etmedim. Kanıtlayın kanka ettiğimi.
Canın sıkıldıkça beni ifşa ediyorsun. Bu nereden aldığını da bilmiyorum.
Tamam bak, hayır. Bak küfür etmiyorum ama.
Küfür etmiyorum.
Kanka.